Bak. Ne kadar güzel değil mi?
Ay! Ay bu ne? Ay bu ne?
Ne olmuş ki?
Ay çatlayacağım gülmekten. Bu ne? İyi Allah'tan almış güneş kremi.
Sorun mu var?
İyi de bu pişik kremi kandırmışlar seni.
Bak.
<laughs> Bu ne be? <laughs> Ya sen nereden alışveriş yaptın ya?
Ne oldu? Niye ya?
Ya bu oda kokusu, oda kokusu. Git.
Yeni aldım. Bunu giyeceğim.
Sen denize bunlarla mı gireceksin?
Evet. Ne olmuş ki? Gayet güzel. Yeni aldım ben bunu.
Ay sen bunlarla batarsın batarsın. Ay bu kız fakir, gerçekten fakir ya.
Yani ne fakir ya? Bu ne güzel halı işte.
Gerçekten fakir ya. Ay. Sen plajda bunları mı giyeceksin?
Evet.
Bunları. Yok yok.
Gidiyor gidiyor.
Kusura bakma da kimsenin parasını ödeyemem. Fakirlerle uğraşamam.
Getir dövmemesi.
Git sen kendi başına. Aa!